Merhabalar. Bugün mayalı hamurla poğaça yapmayı göstereceğim. Tarifini vereceğim daha doğrusu. Ee, bunu isterseniz size bağlı. Ben peynirli ve zeytinli olarak denedim. Ee, margarin kullanmıyorum. Sadece sıvı yağ, o da çok az koyuyorum. Ee, hamuru mayalamaya bırakacağız. Birazdan zaten aşamalarına geçeceğim. Gerçekten çok keyif alacaksınız. Yerken de gerçekten çok keyif alacaksınız. Sağlıklı, güzel bir poğaça oldu. Kahvaltılıklarda ve e, çayın yanına gerçekten de e, çok beğenerek yiyeceğiniz bir tarif oldu. Şimdi hamuru yoğurmaya başlayalım. beş su bardağı normal un, bir su bardağı tam buğday unu koydum ben. bir yumurta, şeker, tuz ve bir yemek kaşığı kabartma tozuna ihtiyacımız var. Bir de içerisine iki yemek kaşığı e, sıvı yağ ekleyeceğiz. Süt ve süte ayrıyeten karıştıracağımız sıcak su var sütü ılıştırmak için. Bunları kullanacağız. Evet, şimdi bir su bardağı sütümüze gördüğünüz gibi yemek kaşığının ucuyla bir çay kaşığı da koyabilirsiniz. Tuz koydum. Bir yemek kaşığına yakın şeker. Bir yemek kaşığı kuru maya ekledim. Ve kaynattığım suyu sütün üzerine ılıştırması için tamamladım. Bunu yaptıktan sonra birazcık mayalanması için karıştırıyoruz ve kenara bırakıyoruz. Ben çok bekletmiyorum işin açıkçası. Bazı mayalarda gerçekten çok köpürmesini istiyorsam özellikle soda ekliyorum ve bunu biraz bekletiyorum. Yaklaşık bir on on beş dakika kadar normalde bazı tariflerde daha doğrusu bekletiyorum. Ama bunun için bekletmeyeceğim. Evet. Bir yumurtamı unumun içerisine kıracağım. iki yemek kaşığı sıvı yağımı ekleyeceğim. Evet. Şimdi yoğurmaya başlayabiliriz. Ben normalde ilk etapta hamurun kıvamına göre kaşıkla karıştırması hem daha kolay oluyor.
İçerisindeki tuz ve şeker. Cıvık olursa benim için çok daha iyi oluyor. Hamur daha güzel kabarıyor. Daha rahat şekil alıyor. Bazı böyle pizza hamurlarında falan biraz daha aynı ölçü, sadece unu biraz daha fazla koyuyorum ben. Hemen hemen bir su bardağına yakın, biraz daha katı olsun diye. Ama normalde pizzada ben bunu kullanıyorum. Ben kendim bunu kullanıyorum. Ama bunun biraz daha katısını eğer ki elle açmak istiyorsam bir su bardağı beklediğim zamanlar oluyor. Siz tercihinize göre, ben çok fazla katı yoğurmuyorum. Çünkü gerçekten daha gevrek ve daha köpük köpük oluyor bu şekilde. Bu tarifte zeytinli poğaça, böyle sağlıklı yapmayı istediğinizde zeytinli poğaça, peynirli poğaça, ve kahvaltılık pizza, kahvaltılık lahmacun pizza yapıyorum mesela ben. Bunların hepsini e, bu hamurla deneyeceğim. Ayrıyeten kahvaltılık işte tekrar yapacağımız yumurtalı. Evet. Yumurtalı, peynirli pizzamızı da bununla yapacağız. Bunu yaptıktan sonra üzerini sıkıca kapatıyoruz. Evet. Kapattıktan sonra üzerine bezle, sofranızla, herhangi bir masa örtüsü ya da büyükçe bir bezinizle iyice kapatıyorsunuz. Ve yaklaşık kırk dakika kadar, zaten ara ara bakarsınız kabaracak. kırk dakikaya kadar mayalanmış oluyor. Bazen yarım saate. Havanın yani oda sıcaklığınıza göre, yaz veya kış olmasına göre bu mayalanma süresi değişiyor. Bunun üzerine sıkıca kapatacağım ve e, sonrasında da mayalanmasını bekleyeceğim. Mayalandıktan sonra devam edeceğiz.
Evet, gördüğünüz gibi airfryer'a dizdim. Bunu yaklaşık bir on dakika kadar, on beş dakika kadar bekleteceğim. Sonra pişirmeye başlayacağım. Evet, şimdi yaklaşık bir on dakika kadar bekleyen poğaçalarımıza çırptığımız yumurta sarısını sürüyoruz. Dediğim gibi benim alanım biraz az dar oldu. Son bir tane için tekrar airfryer'ı çalıştırmak istemedim. O yüzden biraz birbirine yapışık çıkabilir ama gerçekten çok güzel görünecek. Evet, bunu yaptıktan sonra peynirlilere ben kavrulmuş susam döküyorum. Gerçekten güzel oluyor. İsteğe göre isterseniz zeytinlilere de koyabilirsiniz. Gerçi uzun uzun yaptım. Zeytinlileri de koyabiliriz. Bazen aynı şekilde olduğunda birinden birine koymamayı tercih ediyorum. Ayırt edilsin diye. Ama ben şu an hepsini birden koyacağım. Evet, artık airfryer'ımıza koyabiliriz. Evet. Şimdi daha öncesinde e, başlattığım, evet yine aynı şekilde küçük pizza ama kalın hamurlu. Yani yine e, normalde işte pizza bölümüne giriyorum. Ama isterseniz siz bu şekilde de yapabilirsiniz. iki yüz derece on altı dakika. Yalnız tekrar bakmanızı tavsiye ederim çünkü markaya göre gerçekten değişiyor. Ee, mesela daha önce kullandığım Airfry e, işin açıkçası on altı on sekiz dakikada pişiriyordu. Ama bu marka biraz daha hızlı pişiriyor. O yüzden tavsiyem size pişip pişmediğini kontrol edin. Ayarladıktan sonra başlata basıyorum ve pişmiş, pişmesini bekliyorum. Evet, poğaçalarımız Airfryer'da pişti. Dediğim gibi on dört dakika koydum ama on bir dakikada pişti. Ee, bir önceki Airfry markasıyla karıştırdım. Bu marka biraz daha hızlı pişiriyor. O yüzden elle e, ayarlama yaparsanız on bir dakika içerisinde poğaçalarınız pişecek. Evet, Airfryer'dan aldım. Evet, gerçekten poğaçalarımız çok güzel oldu. Videoyu yaparken bunu söylemiştim. Ben Birazcık fazla oldu hamurum. Ee, tek bir tane e, şey içinde bunu değiştirmek istemedim. Tek bir poğaça fazlalığım için. O yüzden birazcık birleşik birleşik oldu. Birazcık kabarık oldu. Evet. Gördüğünüz gibi gerçekten poğaçalarımız çok güzel oldu. Kahvaltı için ya da farklı atıştırmalık için çayın yanına gerçekten çok güzel bir e, poğaça oldu. Bunun içerisine bildiğiniz gibi margarin falan koymadım dikkat ettiyseniz. Mayalı hamurla yapmış oldum ve gerçekten de çok güzel oldu. Zeytinliği hemen sizin için. Evet. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir poğaça oldu. Evet. Ee, bunun gibi videolar, kahvaltılık e, ve buna benzer işte ara atıştırmalıkla ilgili videolar yine paylaşmaya devam edeceğim. Afiyet olsun.